İki üç saattir yolda kalmışız. Özel idare geliyor. Şu an bizim yolumuzu açılıyor. Biz eve gidiyoruz. Fırtına var, tipi var, kardır. Yolu göremiyoruz. Muş'ta geliyoruz, Gündoğan'a gidiyoruz. Köye gidiyoruz.
Merkezden geliyoruz, Gündoğan köyüne gidiyoruz. Kardır, fırtınadır, ekiplerimiz geldi, Allah razı olsun. Yolu açtılar, köye gidiyoruz. Tipi yolumuzu kapattık. Kaç metredir arabayı itiyoruz. Bayağı kar var, gidemiyoruz. Yardım geldi işte gidiyoruz.
İki saattir burada mahsur kaldık. Bu soğukta arabalar dondu. Bayağı zorluk çektik. Özel idare geldi, bizim yolumuzu açtı. Teşekkür ederiz. Muş'tan gelip köyümüze gidiyoruz, Gündoğan köyüne. Yani elli kilometre bir mesafede tipiden dolayı tüm yollar yine kapanmış. Mağdur olduk. Sağ olasın, özel idare geldi. Yolumuzu açtı. Şimdi evimize gideceğiz.